Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla birlikteyiz. Bu videoda arkadaşlar sağ alt köşede gördüğünüz günlük star hediyelerini açacağız ve bunun için çift hesaplaşma maç yapacağız. Bakalım üç adet star hediyesinden neler çıkacak hep beraber görelim.
Let's get this party started.
Evet Eren'cim. Bu yeni açtığımız bir hesap arkadaşlar. Daha beş yüz kupadayız. Geçen bir beş yüz kupa kadar bir kasmıştık. Oradan star hediyelerinden ve görevlerden gelen karakterleri aldık. Şu an botlar var. Hesap düşük olduğu için o yüzden rahat alabiliyoruz. Buradaki hedefimiz hiç kaybetmeden günlük star hediyelerini almak olacak. Tamam, bir sakin ol, sakin ol. Geldim. Evet, ilk maçımızı aldık. Bakalım ne açılacak? Ender, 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 Ender ve yirmi mücevher geldi. Devam ediyoruz. Bir sonraki maça geçelim. Yeni hesap olduğu için yani karakter çıkma ihtimali yüksek. Hemen hızlıca şu küpleri alalım. Sen ne yapıyorsun burada? Oy oy, kıyamam. Oo, oo bu. Ne yapıyorsun? Dur. Sakin. Sakin, öldüreceğim beni sen. Gel. Sen öldüreceğim mi beni? Ee, ne yapıyorsun orada? Eren'cim sen niye benimle takılmıyorsun? Bot. O o o o. Yardım et. Az kalsın bota ölüyorduk be. Tamam, güzel. Şuna beraber saldıralım. Bu tehlikeli olabilir. Güzel. Bekle, beraber saldıralım. Acele etme. Ver ver. dokuz seviye küpü var. Dur oğlum dur. Tamam, güzel. Bu arada altta ne geldi? bin, bin tane güç puanı geldi. Tamam, aldık. Hemen hızlıca bir sonraki maçımıza devam edelim bakalım.
Feel the power of music.
Bu arada bizi izleyen arkadaşlardan rica ediyorum. bin abone olmamız gerekiyor arkadaşlar. bin abone desteğiniz için lütfen abone olursanız çok seviniriz. Güzel Eren. Ya ölme. Lan. Botu öldüreceğiz, o değil. Aa. Az kalsın ölüyordum ha. Botlar öldürecek bizi. Rezil olacağız. Hadi devam et, vur. Oğlum azıcık canım kaldı. Oğlum çok seviyesi güçlü. Uzaklaş. Ya öl. Hele şükür be. Sen bir dakika, seni bekleyeyim hadi. Burada baya bir küp var ya. bir, iki, üç, dört. Bu sabırsız beklemiyor. Tamam olsun, güzel. Sen de altı oldun. Ben on dört oldum. Şimdi onlar düşünsün bakalım. Aşağı gidelim. Aşağıda mı acaba? Nerede bu fareler? Aha, aha. Canım sen ne yapıyorsun orada? Sen orada zehirli bulutlarda. Gel, Robin Hood musun sen? Okunu almışsın dolaşıyorsun. Sen nereye sıkıyorsun? Nereye? Oy oy kıyamam. Çok güzel. Harika gidiyoruz. İstiyorsan bir sonraki maçta karakterlerimizi değiştirelim. Varsa yeni aldığın bir karakter, onu alabilirsin. Poco'ya biraz güçsüz kalıyor gibi. Ya sekiz bin bir sakin ol. sekiz bin sakin ol. sekiz bin bot gibi durmuyor pek. Abi canı çok bunun ya. Bot deyip bunu tekrar öldürelim. Bu bot. Bayağı bildiğim bot. Sen git, ben sana can sıkayım. Hadi şunu öldürelim artık. Öl artık. Öl artık. Tamam, güzel.
This could get dangerous.
Silahımızı her zaman dolu tutuyoruz Eren'cim. Barley. O on bir olmuş yalnız. Barley'e dikkat.
Bakar mısın? on bir olmuş şunu. Sıksa öldürecek beni. Aha, az kaldı. Oo, dikkat o dikkat. Tam yakında gir. Kaçma kaçma. Yakında hasarı çok düşük oluyor. Tamam, güzel. Bu arada iki görev tamamladık. Bir görevin de az kaldı. Evet, bir star hediyesi de açıyoruz. Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender bir karakter be. Yok, gelmeyecek. Gelmedi. Şimdi
Stay calm.
ikinci günlük star hediyemizi açtık. Evet, son star hediyesine kadar videomuza devam edelim. Bu arada yukarıdan e, de şey geldi. Onu da alalım. dört yüz tane altın. beş yüz altmış iki kupa olduk. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen e, videolarımda görüyorum. Kullanıcı abone olmayan kişiler daha çok izliyor ama nedense abone olmuyorlar. Erencim ben öldüm. Konuşmaya daldım, öldüm. Sen biraz sakinleş. Sıkıntı yok, alırız maçı. Ee, nerede kalmıştık? Arkadaşlar ben görüyorum videolarımızı izleyen kişiler yüzde sekseni seksen beşi abone olmayan kişiler izleyenlerin. O yüzden lütfen sizden ricamız bin aboneye ulaşabilmeniz için bir destek atın lütfen. Sadece bir tıklayacaksınız abone butonuna. Şimdiden bizi destekleyen, abone olan ve olmayanlar herkese teşekkür ediyorum. Ne oldu orada? Oo, Barley'cim sen baya bir küp toplamışsın ama maalesef senin canını yedik. Şimdi o bir arada bir görev daha tamamlandı. Bakalım alttan bir şey daha açılabilir. Evet, bir saniye. Evet, oradan görevlerden bir star hediyesi geldi. Ender. Bu arada Fenerbahçe'den Süper Kupa maçı var. Dördüncü gol geldi. dört sıfır önde Fenerbahçe. Adana Spor'un önünde. Evet, Süper Ender geldi. Açıyorum. Açıyorum. Hadi. Bir sonrakine yeni karakter alacağız artık, unutmayalım. Çünkü Poco güçlenmeye başladı. Güçlendikçe botlar dışında güçlüler geliyor. Bak Nita geliyor. Nita geliyor. Ya buraya beraber yani beraber beraber takılalım. Oğlum beraber takılalım ki bak, aksi takdirde yani tek başına sıkıntı olur. Aynı anda aynı kişiler ateş edeceğiz. Mesela gördün mü?
Ha. Sana can sıkacağım, sen git. Gel gel gel. Tamam bak, aynı anda hareket edersek gördüğün gibi. Aynı anda hareket edersek sana canını verdim. Son anda seni kurtardım oğlum da gel buraya. Sen şimdi bak yine öleceksin. Gel bunu sıkıştıralım gel. Tamam. Dur gel bana, yanıma gel, yanıma gel. Ya yanıma gelir misin? Burada kimse var mı ya? Şimdi bak gel. Yavrular siz neredesiniz? Aa, sekiz bit. Gel beraber gel. Tam ona, tam ona gidelim, ona gidelim. Önce ona gidelim. Bunlar ayrıldı. Çok büyük hata. Sen git, ben sana can verecektim. Neyse gerek kalmadı. Aşağı aşağı. sekiz bit var gel. Oy kıyamam, sen ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun? Harika bir maç daha kazandık. Bu arada dokuzuncu kazanma serimiz oldu. Son iki maç kaldı arkadaşlar.
Gotta stay calm.
Son star hediyesi açmamıza, günlük star hediyelerini açıyoruz arkadaşlar bu videoda. Poco ile devam ediyoruz. Aşağıda iki tane küp var, gel buraya. Tek başına öldüremezsin. Sıkıntı yaşayabilirsin. Gel. Şunları bir alalım. Biraz. Bak bu, bu arkadaş biraz hasarı yüksek. Onun için çok güzel. Son anda sana can verdim yine, farkında mısın? Eyvah, risk aldım ben. Risk aldım. Yardım et. Tamam, bunlar beni öldürsün. Oha. Ya bu nereden çıktı? Allah Allah Allah. Biraz kaçmam lazım. Birader dur. Birader dur. Tamam, can bastım. Sıkıntı yok. Kontrolümde. Daryl'cim yürü git ya. Heh, sen yukarı git. Tamam güzel. Oo, Rico'nun e, ultisi var. Dikkat dikkat dikkat. Bot da, aa, dikkat dedik, ben öleceğim şimdi. Son anda can bastım. Hadi yardım et. Bir tane daha. Son anda yine seni kurtardım. Son maçımızı yapıyoruz. Ve son star hediyesini de açacağız.
Bu yüzden Pocoyo'ya teşekkür ediyoruz verdiği emeklerinden dolayı. Şöyle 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 sık sık can bas. Sakin olmak lazım. Panik yapmak gerekmiyor. Sen oy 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 bombacı mülayim, sen ne yapıyorsun orada? Şu güç puanını al gel. Bombacı mülayim. Şimdi bakın, bir karakterle savaşırken e, kurşunlar full olmalı yani. Tamam. Şu an en altta gördüğünüz kahverengi kurşunların üç atımlık. Onları full, full olarak girersek daha avantajlı. Bir kurşun, iki kurşun, sakin, üç kurşun, tamam. Kurşunlar full şu an. üç kere sıkabiliriz. Tekrar fullliyoruz kurşunlarımızı. üç kere atıyoruz ve bunu bitiriyoruz. Sana birazcık can basmama gerek yok. Sen yürü, ben sana can basayım. Yürü. Yürü, ben sana can basacağım. Sıkıntı yok. Gerek de kalmadı. Evet, bakalım. Son star hediyemizi de açıyoruz. Hadi be kardeşim bak. Sıfır hesap. Bir tane karakter ya. Bir karakter. Ender mi? Ender. Yazıklar olsun Supercell.
Words aren't always enough.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Abone olan ve olmayan herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.